Evet, Bayram Demirkol Parkı'ndaki programımız şu an devam ediyor. Burada güzel bir etkinlik ve güzel bir coşku var. Çocuklarla birlikte aileleri burada güzel vakit geçiriyorlar. Yanımızda Kartal Belediye Başkan Vekili Sayın Mustafa Oktay Aksu yanımızda. Ben ondan da kısa düşüncelerini almak istiyorum. Efendim merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Ee, teşekkürler, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ee, evet, Bayram Demirkol Parkı, Park Bahçeler olarak, Kartal Belediyesi olarak burayı çocuklara bugün açtınız. Neler söylersiniz efendim? Nasıl gidiyor?
Vallahi çok yoğun e, vatandaş talebi gelince biz de kontrollü bir şekilde e, girişte maske dağıtımı deze ve el e, dezenfektanı ve kolonya ikram ederek ve belli aralıklara da uygun riayet etmeleri koşuluyla açtık. Görevli arkadaşlarımız da titizlikle e, bu kurallara uymayanları uyararak e, bugün on bir ile on beş arasında e, açtık burayı.
Tabii normal şartlarda.
Çok talep var tabii. Çocuklar evlerde sıkıldılar iyice, perişan oldular iki aydır. E, kontrollü bir şekilde en azından bir de bir prova gibi de düşünebiliriz.
Evet.
Bunu gelecek e, yavaş yavaş normalleşme arzusunu ülkede herkes, gerek yönetim gerekse halk e, beklenti içerisinde. En azından bir kendimizi bugün bir görmek istedik.
Normal şartlarda burası kapalıydı.
Tabii ki kapalı.
altmış beş yaş üstü sokağa çıkma izinlerinde burası yine açıldı.
Değerlendireceğiz. Bugünkü e, izlenimlerimizi oturup e, komisyon olarak, e, kriz merkezi olarak oturup bir değerlendireceğiz. Eğer e, bugünkü e, yaptığımız etkinlikte başarıyı e, yakalamışsak e, onu da değerlendireceğiz. Onu da sizlere e, duyuracağız tabii ki.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için.
Rica ederim.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.